Şimdi ben 59 yaşındayım, şöyle diyeyim. Siyaset güzel bir şey de güzel kullanırsanız çok güzel bir şey. Siyaset artık siyaset olmaktan çıkmış, başka bir yön bulmuş.
Ya.
Ben Almanya'da yaşıyorum. Bir ay, bir hafta oldu geleli. Yani en basit bir şey söyleyeyim. Geçen seneye göre bu seneye ben şok yaşadım. Dedim ben nerede yaşıyorum? Kendi ülkeme mi geldim yoksa başka bir yere, şaşırdım. Fazla da bir şey söylemek istemiyorum çünkü politika benim için artık ya politika ne sizce? Ben sana sorsam politika ne desem?
Para kazanmak için üretilmiş bir meslek gibi.
Süper bir şey. Tamam. Onun için ne kadar ben yine her sistemin bir çöküşü ve yeni doğuşu vardır.
Bu sistemin değişeceğine inanıyorum abi. O yüzden röportaj yapıyorum.
İnanmayı kaybettiğiniz zaman yaşamayı bırakın daha iyi bence.
Değil mi?
Aynen.
Efendim 7 ay sonra seçim var. Ve seçimin sonrası var. Seçimin sonrası öngörülemiyor. Kimle konuşsam öngöremiyor. Yani bir taraf kazanırsa diğer tarafın ne olacağı tarzında. Sanki savaşa gidiyoruz. Halbuki seçime gidiyoruz yani, değil mi?
Evet, evet doğru.
Ama yenilen taraf belli ki bayağı bir yıpranacak.
Ya şimdi şöyle söyleyeyim, ben orayı hiç konuşmak istemiyorum. Orayı görmek de istemiyorum. Tek şunu düşünüyorum ben ya, ben insan ayrımı yapmayan bir kişiyim. Hani Cenab-ı Allah'ın insanları yarattığına inanıyorsanız herkesin de aynı standartta yaşamasını ben istiyorum. Benim evim varsa senin de olsun, komutanımın da olsun. Başka birinde arabam varsa niye orada melul melul baksın, niye ben böyle bir hayat yaşamıyorum ya? Benim suçum ne? Ben bu hayata yaşamıyorsam yani Allah, Cenab-ı Allah bana yürü ya kulum demiyor mu?
Evet.
Sadece zenginlere mi diyor? Yürüyün, siz oturun oturduğunuz yerde. Böyle bir şey olabilir mi?
Almanya'da 2 aylık maaşınızla bir araba alabiliyor musunuz gerçekten abi?
Tabii alabilirim.
2 aylık maaşınız.
Siz 100 euroya bile araba alabiliyorsunuz Almanya'da. 2 sene bakımı yapılmış bir araba. Abartmayayım, bazı rapor, ben çok internet haberlerini dinleyen birisiyim. Bazı amcalar, teyzeler o kadar anlatıyor ki bizim Almanya'da yok.
Battı dediler abi.
Bak benim orada müstakil evim var, triplex. Bugün itibariyle hani şey olsun diye 600 bin euro değerinde. Ben bugün satıp gelsem burada krallar gibi yaşarım. Ben oraya hani bazıları diyor gel, o zaman madem Almanya'yı beğenmiyorsunuz gelin diyorlar ya. Niye gelemiyoruz abicim biz? Niye? Bizi tutan bir şey mi var orada? Ben bu ülkemi seviyorum.
Durum iyi demek.
Bayrağımı da seviyorum, toprağını da seven bir vatandaşım. Ya ben burada doğmuş büyümüşüm. Yani Avrupa bizim çalıştığımız, kazandığımız sadece. Burası benim ülkem ya.
Değil mi?
Ben buraya geldiğimde Avrupa standartlarında aynı hayatı yaşamak, görmek istiyorum. Ben kendim için değil, herkesi o şekilde görmek istiyorum.
Evet.
Niye olmuyor bu? Neden olmuyor? Ben bunu çözemiyorum ki.
Gittikçe de daha kötü oluyor abi. Ben onu anlamadım.
Onun için politikayla ben hiç işim olmaz benim. Çünkü biz yorulduk. Biz hani duymak istemiyoruz, duyamıyoruz, görmek istemiyoruz. Kim olursa olsun biz bağımsız Türkiye olmadığımız sürece bizim sırtımızdan sopa hiçbir zaman eksik olmaz.
Sisi'yle görüşüldü, gördünüz mü?
Gördüm.
O fotoğrafta psikolojinizi bozmadı mı?
Yok, bozmuyor çünkü politika çok yamuk bir şey olduğu için onlar gayet doğal bir şey.
Ama abi bu kadar sert konuşulduktan sonra yani kafir kıyamet.
<laughs> Yok. O politikada serbest, politikada serbest. Küfür edebilirsiniz, yarın en kral arkadaşınız olur. Ama bunu hepimiz biliyoruz.
Abi bu röportajlar yıllarca kalacak. 10 yıl, 20 yıl sosyal mecraların hepsini atıyoruz. Şimdi sosyal medya sayesinde bir aydınlanma yaşadığına inanıyorum ben insanlığın. Çünkü görmediklerimizi gördük, duymadıklarımızı duyduk.
Evet.
Ve artık yanlışla doğru bilgiyi de ayrışmaya başladık 20 sene sonra. Yani bundan 5-10 yıl sonra bu siyasi sistemin tamamen çöküp bambaşka bir sistem geleceğine inanıyorum ben. Çünkü artık sonundayız abi bence bazı şeylerin.
Bilmiyorum, ben bir şey görmeden inanmak istemiyorum artık.
Değil mi?
Yani ben istiyorum benim ülkem Avrupa'dan daha güzel şartlarda olsun. Bu bizim doğal hakkımız yani. Ya ben şey için değil, ben hiçbir partiyi tutmuyorum.
Anladım, evet, farkındayım abi.
Kendiye göre bir siyasi görüşüm var ama bir parti tutmuyorum abi. Parti tutmak bence insanların en büyük yapmış olduğu yanlışlık parti tutmak. Biz vatanımız için, milletimiz için en güzeli neyi yaparız, onun neye peşinden koşmuyoruz biz. Örnek verelim, altılı masa falan vesaire beni çok enterese etmiyor. Neden 7'li, 8'li, 10'lu bir masa yapıp bu ülkeyi daha ferah çıkabiliriz diye bir masa kurmuyoruz biz? Neden ondan kimse bahsetmiyor mesela?
Bir de şöyle yapacaklarımızı söylesek değil mi altılı masalı olarak? Arkada bakanlarımızı sıralasak.
Tabii hayır. Hep beraber.
Şu şu bakan olacak, bu bakan olacak.
Ya şöyle bile hep beraber yani ya Türkiye için, kendi vatanımız için neyin güzelini yapabiliriz?
Evet.
Bunu niye yapmıyoruz biz ya? Neden sen ben vesaire diye?
Abi politikaya olan inancınızı yitirdiğiniz için anladığım kadarıyla Tayyip Erdoğan tekrar seçimi kazanacak diyorsunuz.
Yani kimin kazanacağı çok şey yapmıyorum ya.
%51. Yani
Ben o kimseye karşı bir ters bir görüşüm yoktur.
yo kaybedecek, kazanacak yani.
Herkese o bilmiyorum.
O öngörünüz ne? Onu da alayım sizden, size de sor.
Ona karşı hiçbir şey söylemiyorum.
Şu anda öngörünüz yok mu?
Yok yok, hiçbir şey yok.
Siz efendim yani bu defa muhalefetin şansı var mı? Nedir durum?
Valla gidişatın çok iyi olmadığını söyleyebilirim yani.
Evet, fiyatlar ortada.
Evet.
Enflasyon ortada. Bir de şeyi soracağım. Almanya'daki enflasyon oranı da çok fazla diyorlar. Almanya'da raflar boş diyorlar. Duydunuz mu bunları?
Tabii raflarda hiçbir şey yoktur. Biz gidiyoruz Ukrayna'dan alışveriş yapıp geliyoruz. Şimdi bak benim oturduğum yer çok küçük bir yer. Köln'ün kenarında küçücük bir 16 bin nüfusu bir yer.
Oo, minicik hakikaten.
Benim oturduğum sada yerin kenarında 6 tane alışveriş merkezi var. AVM şeklinde. O regallar, rafların hepsi boş abi. Biz zıkkımın kökünü yiyoruz. Ya da bahçemiz var, bahçede otları bazen kesiyor. Abi böyle bir şey olabilir mi? Yani şimdi Türkiye'de her şey varsa Avrupa'da da var. Yani fazlası eksiği diye illa ki orada da pahalılık var. Pahalı olmayan bir şey yok. Ben size bir örnek vereyim. Ya 400 gram kaşar peyniri, ben örnek madem istiyorsunuz, 1 euro 99 sentti. Ben bir hafta önce gelmeden 2.79'dan 3 euro 49'a çıktı. Bu da bayağı bir uçurum rakam.
Tabii.
Ama kimse açlık sefaletten kimse bahsetmesin.
Alışveriş gücü var diyorsun.
Bakın şimdi ben çalışıyorum, 3000 euro maaş alıyorum. Çalışmayan adam 2500 lira alıyor. Bitti. Abi bak, 1000 euro ev kiranızı devlet ödüyor. Elektrik paranızı devlet ödüyor. Su paranızı devlet ödüyor. Çoluk çocuğunuza ekstra maaşı devlet ödüyor. Şu anda birinci ayın birinden itibaren anne babaya kişi başı 500 euro ev kirası, elektrik parası hepsini devlet ödüyor.
Varsa internette ya da burada herhangi bir devletin bir kurum var, oraya açılıp sorulsun. Abi çalış, ben çalışıyorum 8 saat 3000 euro alıyorum. Çalışmayan aile 2500 euro. Bundan daha iyi anlatılır mı?
İkinci işe gidiyor musunuz abi bazen?
Ben müzisyenlik yapıyorum. Hafta sonu gidiyorum. Yoksa yani daha iyi bir hayat ya. Benim 2 tane çocuğum var, evlendirdim.
Maşallah.
Almanya'da bir düğün yapmak 20 bin eurodan başlıyor. 2 tane çocuğumu, torunum var. Ben dedeyim. Onlara halen yanında olmak istiyorum. Bugün yarın Allah'ın işi belli olmaz. Yarın ölmeyeceğim nerede bileyim.
Tabii.
Çocuklarıma bir şeyler bırakabilirsem.
Ama orada yanında olduğunu hissettirdiniz maddi olarak yani. Manevi olarak zaten yanındasınız da.
Tabii tabii. Benim annem babamı hepsini kaybettim. Ben isterdim ki babamın sadece nefesi omuzlarımda hissedeyim, o bana yetiyordu. Döndüğümde arkamda babam var deseydim.
Gençler çok dinliyor bunu.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Ailesinin kıymetini bilsin değil mi gençler abi?
Anne baba her şey bulunur, anne baba bulunmaz.
Bir öğüt et abi.
Bana faydası olmasa da arkadan babam döndüğümde babam arkamda bak diyeceğim.
Görsen yeter değil mi?
Abi ben şimdi ağlatma beni, bak içim bak vallahi.
Minicikken kucağına aldılar bizi, sevdiler. Ağlayalım abi, ağlayalım. İkimiz de ağlayalım. Moralimiz çok bozuk.
Kim derse desin. Ama şöyle bir zamana geldik ki evlat babasının ölmesi için bekleyen insan evlatları var. Babam ölsün de 40 yılda topladığı parayı bir günde harcayayım diye uğraş gösteren ya da babasının canına kıyan evlat, böyle bir dünyada yaşadığım için ben utanıyorum. İnsan olarak. Benim rahmetli dedem 100 yaşında vefat etti. Bize bir sürü küpe taktırdı. Dedi ki oğlum bu dünyaya misafir olarak geldiğini unutma. Sen bir eve gittiğinde misafir olarak ne yapıyorsun? Adamın evini başına yıkıp mı gidiyorsun?
Yok, edepli, ahlaklı oldun abi.
Gidiyorsun en güzel köşede oturtuyor seni. Allah ne verirse yiyip içirtiyor. Çıkarken de efendi gene gidiyorsun. Bu dünyadan da geldin ağlamadan zırlamadan efendilikle çek git abiciğim.
Abi teşekkür ederim.
Bu kadar.
Cansın, saygılar.
Benden.
Saygılar abi.